Kedilerde cilt kuruluğu, çeşitli iç ve dış faktörlerden kaynaklanabilen bir durumdur. Kedilerde cilt sağlığını etkileyen bazı yaygın nedenler. Yetersiz beslenme, kedinizin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini alamaması, özellikle yeterli miktarda yağ içermeyen bir diyete sahip olması, cildin kurumasına neden olabilir. Su içme alışkanlıkları, kedinin yeterli miktarda su içmemesi de cilt kuruluğuna yol açabilir. Su, cildin nem dengesini korumak için önemlidir. Çevresel faktörler, soğuk hava, düşük nem oranı gibi çevresel faktörler de kedinin cildinin kurumasına neden olabilir. Dermatolojik sorunlar, mantar enfeksiyonları, alerjiler, egzama gibi dermatolojik sorunlar da kedinin cildini kurutabilir ve tahrişe neden olabilir. Parazitler, pireler, keneler gibi dış parazitler cilt problemlerine yol açabilir ve bu da cildin kurumasına neden olabilir. Stres, kedilerde stres ve anksiyete, cilt sağlığını etkileyebilir ve kuruluğa neden olabilir. Uygunsuz şampuan veya temizlik ürünleri, kedilerin cildine uygun olmayan şampuan veya temizlik ürünlerinin kullanılması da cilt kuruluğuna yol açabilir. Hava kirliliği, kirli hava, toz ve kimyasallar da cilt kuruluğuna sebep olabilir. Cilt kuruluğunu önlemek veya tedavi etmek için alabileceğiniz adımlar. Beslenme, kedinizin dengeli ve besleyici bir diyet almasını sağlamak cilt sağlığı için önemlidir. Özellikle omega üç yağ asitleri içeren yiyecekler veya takviyeler cildin nemini korumaya yardımcı olabilir. Su içme alışkanlığı, kedinizin yeterli miktarda su içmesini sağlamak önemlidir. Taze suyun her zaman erişilebilir olması kedinizin hidrasyonunu destekler. Çevresel faktörler, kedinizin yaşadığı ortamı nemlendirerek veya uygun sıcaklık koşullarını sağlayarak cilt kuruluğunu azaltabilirsiniz. Özellikle kış aylarında iç mekan hava nemlendiricileri kullanmak faydalı olabilir. Veteriner kontrolleri, kedinizin periyodik veteriner kontrollerini aksatmamak, cilt sağlığını takip etmek ve erken teşhis için önemlidir. Uygun temizlik ürünleri, kediniz için özel olarak üretilen, cilt dostu temizlik ürünleri kullanmaya dikkat edin. Kullandığınız ürünlerin cildi kurutma etkisi olmamasına özen gösterin. Parazit kontrolü, düzenli olarak pire ve kenelere karşı koruyucu önlemler almak cilt sağlığını korumada yardımcı olabilir. Stres yönetimi, eğer kedinizde stres veya anksiyete belirtileri görüyorsanız, bu durumu yönetmeye çalışın. Oyuncaklar, etkileşim ve rahatlatıcı bir ortam sağlamak stresi azaltmada yardımcı olabilir. Tedavi, eğer kedinizin cildinde tahriş, kızarıklık veya kuruluk gibi belirtiler varsa, kesinlikle bir veteriner hekime danışın. Veteriner hekim, kedinizin spesifik durumunu değerlendirerek uygun tedavi önerileri sunacaktır. Unutmayın ki her kedinin cilt yapısı farklı olabilir, bu nedenle bir veteriner hekimin yönlendirmeleri en doğru yaklaşımı sağlayacaktır.